Gümüşhane'de kadınlar telkari sanatıyla gümüşe hayat veriyor. Kentte yaklaşık 15 yıldır düzenlenen telkari kursuna ilgi hiç azalmıyor. Kadınlar yaptıkları ürünlerle hem sanat öğreniyor hem de aile ekonomisine katkıda bulunuyor.
Kolye, bileklik, küpe, çeşit çeşit takı ve hediyelik eşyalar. Hepsi de el emeği göz nuru. Gümüşhaneli kadınlar binbir zahmetle üretiyor, ortaya nadide eserler çıkıyor. Gümüşhane Halk Eğitim Merkezi'nde 15 yıldır telkari sanatı eğitimi veriliyor. Kentin kendine has kültürünü yansıtan kurslara ilgi ise her geçen gün artıyor.
Bir şeyler yaptıkça, ürün çıkardıkça, modeller kendimizce tasarladıkça, yaptığımız şeyler beğenildikçe hoşumuza gitmeye başladı. Ve 5,5 yıldır kesintisiz burada devam ettim.
Kursiyerler gümüş işlemeciliğini öğrenmenin yanı sıra ürünleri satma fırsatı da buluyor. Ürünler Halk Eğitim Merkezi bünyesinde ve turistik tesislerde satışa sunuluyor.
Gümüşhaneli kadınlar yöreye özgü motifler kullanarak kilimler dokuyor. Doğal malzeme kullanılarak dokunan kilimler turistlere satılıyor. Kadınlar bu sayede ailelerinin geçimine de katkı sağlıyor.
Motifler tel tel işleniyor kilimlere. Dokuma tezgahlarında tatlı bir telaş var. Ancak kilim dokumak sabır gerektiriyor. Görüntüler Gümüşhane'den.
Kilim dokuma kültürü Halk Eğitim Merkezi tarafından yaşatılıyor. 3 yıl önce açılan kilim kursuna ilgi her geçen gün artıyor. Yöreye özgü kilimler turistlere ya da il dışındaki müşterilere satılıyor. Kadınlar dokumacılıktan elde ettikleri gelirle geçimlerine katkıda bulunuyor. Kilimlere işlenen her motifin ayrı bir hikayesi var.
Motiflerimizi kurarak kilimlerimizi örüyoruz. Ördüğümüz kilimler halı kıvamına gelene kadar ürünümüzü oluşturmaya çalışıyoruz. Bu oluşum içinde de bir ay, 1,5 ay ya da 2 ay emek veriyoruz.
İplik özelliklerimiz %100 yündür, kök boyasıdır. Kilim dokuma tekniğimiz zili kilim tekniğidir.
Doğal malzemeyle dokunan kilimler yıllar geçse de ilk günkü sağlamlığını ve güzelliğini koruyor.